Akdeniz'de yeni bir deprem, beş nokta bir büyüklüğünde sarsıntı. Akdeniz'de beş nokta bir büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Kandilli Rasathanesi ve Deprem Araştırma Enstitüsü verilerine göre, bu sarsıntı öğlen saat on iki nokta sıfır dokuzda yaşandı. Depremin derinliği on nokta beş kilometre olarak ölçüldü. Bu derinlik, bölgedeki yer hareketlerinin izlenmesi açısından önemli bir veri. Bir önceki günlerde, yine aynı bölgede beş nokta iki büyüklüğünde bir deprem yaşandı. Bu durum, Akdeniz'deki sismik aktivitelerin arttığına işaret ediyor. Bilim insanları ve yetkililer, bu sarsıntıların artçı olup olmadığını anlamak için verileri detaylı olarak analiz ediyor. Depremler doğal bir gerçeklik ve her an hazırlıklı olmak önemli. Yetkililer, bölge halkına tedbirli olmalarını ve güvenli alanlarda kalmalarını öneriyor. Yedek su, gıda ve acil durum çantalarının hazırda bulundurulması, olası bir acil durumda hayat kurtarabilir. Uzmanlara göre, bu sarsıntılar zincirinin takip edilmesi gerekiyor. Geçmişteki verilere göre, bu tür aktiviteler diğer fay hatlarında da tetikleyici olabilir. Araştırmalar sürerken, gelişmeler oldukça uzmanlar bölge halkını bilgilendirmeye devam edecek. Siz de bu gelişmeleri yakından takip edin. Resmi kanallar ve güvenilir haber kaynaklarından bilgi alarak, hem kendiniz hem de sevdikleriniz için hazırlıklı olun. Yeni bilgilerin paylaşılmasıyla beraber, bize katılın ve bilgi sahibi olun. Unutmayın, bilgi güçtür.